Arkadaşlar herkese merhaba, ben Murat Akdeniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir karşılaştırma yapacağız. Nedir o? Son dönemde bana en çok sorulan iki telefonun, iPhone 7'nin ve ikinci nesil iPhone SE'nin karşılaştırmasını yapacağız. Biliyorsunuz iPhone 7 2016 yılında, ikinci nesil iPhone SE de 2020 yılında piyasaya sunulan telefonlar ve birbirine karşı önemli benzerlikleriyle beraber ciddi bir takım farkları da var. Bunların hepsini videoda konuşuyor olacağız. Ancak sizlerden de ricam, lütfen yorumlar kısmında her iki telefonla ilgili düşüncelerinizi benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olur ve videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, her iki cihaza da tasarımsal olarak baktığımızda öncelikle ikisinin de aynı tasarım diliyle geldiğini görüyoruz. Zira ikisi de 4.7 inçlik IPS LCD birer ekrana sahip. Bu ekran 326 ppi piksel yoğunluğuyla geliyor. Kullanıcısını üzmeyecek, benim sevdiğim türden bir ekran bu. Yani bunu aldığınızda ekran olarak ikisinden de mutlu olursunuz. İkisi de zaten aynı ekranda geliyor. Onun dışında iki telefonda da Touch ID'miz var, ne güzel ki. Zira biliyorsunuz artık pek çok üst seviye telefonunda Apple Touch ID'yi terk etmiş durumda ama bu telefonların ikisinde de Touch ID yer alıyor. İşte telefonları birbirinden ayıran en önemli unsur arka yüzeyde karşımıza çıkıyor. Zira iPhone 7 alüminyum bir kasayla gelirken ikinci nesil iPhone SE'nin cam bir yüzeyle geldiğini görüyoruz. Bunların ikisinin de bana göre farklı artıları var. Nedir o? Alüminyum kasa iPhone 7 bize daha fazla mukavemet, daha fazla sağlamlık sunarken cam yüzeyle gelen, cam arka yüzeyle gelen ikinci nesil iPhone SE'de bize kablosuz şarj desteği sunuyor ve bu benim gerçekten kullandığım bir özellik. Çalışma masamda da, çalışma masamın lambasında da kablosuz şarj özelliği var. O yüzden gün içerisinde mutlaka bu özelliği kullanıyorum. Telefonların tasarım tarafını geride bıraktıktan sonra kameralarına değinmek gerekirse arkadaşlar, her iki telefonun da tek kamerayla geldiğini görüyoruz. iPhone 7 ailesinde zaten Apple ilk kez çift kameraya geçiş yapmıştı. 7 Plus modeliyle beraber 7 tek kamerayla geliyordu. Ancak 2020 yılında satışa sunulan iPhone SE'de, ikinci nesil iPhone SE'de ekonomik gerekçelerle olsa gerek tek kamerayla geliyor. Burada ikinci bir kameradan kırpma yapıldığını görüyoruz. Dediğim gibi ekonomik gerekçelerle. Telefonların ikisinin de ana kamerası, yani arka kameraları 12 megapiksel f1.8 diyafram değerine sahip kameralar. Bu ikisinde de OIS desteği var bu arada. Birbirlerinden ayrıldığı konu arka kamera bakımından iPhone 7 4K'da 30 FPS video kaydı gerçekleştirirken ikinci nesil iPhone SE 4K'da 60 FPS video kaydına olanak tanıyor. Telefonların ön kamera tarafına baktığımızda da yine çok fazla fark göremiyoruz. Zira iki telefonda f2.2 diyafram değerine sahip 7 megapiksellik kamera ile geliyor.
Bu kameralar bize 1080p'de 30 FPS video kaydı imkanı tanıyor ama ben bu kameraları, şu arka kameraları başarılı buluyorum. Onu bir kere bir kenara koyalım. Ama ön kameraları çok da başarılı bulduğumu söyleyemeyeceğim. Daha ortalama kameralar bana göre. Dar açıda fotoğraflar çekebildiğiniz kameralar çok tatmin edici değil o bakımdan. Onun dışında güncel bazı kamera, yazılımsal olarak bile bazı kamera destekleri yok. Birbirlerinden ayrıldıkları en önemli konular yazılımsal kısımda zaten. Mesela ikinci nesil iPhone SE'de olan Live Photo ya da portre modu gibi destekler, yazılımsal unsurlar iPhone 7'de yer almıyor. Telefonların performansında belirleyici unsur olan donanım tarafına baktığımızda ise arkadaşlar, iPhone 7'nin A10 Fusion işlemcisiyle iPhone SE'nin de A13 Bionic işlemcisiyle geldiğini görüyoruz. Sentetik testlere baktığınızda aralarında iki kat fark var. Performans bakımındansa günlük kullanım için söylüyorum, aralarında kesinlikle öyle fark yok. Tabii ki iPhone A13 Bionic işlemcisinin daha başarılı olduğu yerler var ama öyle iki katı başarılı falan olduğunu da söyleyemem. Çünkü A10 Fusion işlemcisi de son derece performanslı bir şekilde işlerini yerine getirmeye devam ediyor. Kaldı ki bende mesela iPod Touch 7 var. Onun videosunu da izleyebilirsiniz kanalda. iPod Touch 7'de de A10 Fusion işlemcisinin saat hızı bakımından kırpılmış bir sürümü var. iPod Touch'ın batarya kapasitesi daha düşük olduğu için hani pil süresini daha uzun tutabilmek adına muhtemelen saat hızı düşürülmüş olarak A10 Fusion işlemcisi orada da yer alıyor. Ve orada dahi bu işlemci başarılı bir şekilde verilen tüm görevleri yerine getiriyor. Dolayısıyla iPhone 7'de herhangi bir sorun yaratmasını zaten düşünmüyorum. Ben de yaptığım kullanımlar esnasında bu anlamda performans bakımından herhangi bir sorun yaşamadım. RAM tarafına baktığımızda ise iPhone 7'de 2, ikinci nesil iPhone SE'de 3 GB RAM yer aldığını görüyoruz. Burada iPhone 7 ailesi zaten kendi içinde de ayrılıyordu. Zira iPhone 7 Plus'ta 3 GB RAM varken iPhone 7 2 GB RAM ile geliyordu. iPhone SE'de de 3 GB RAM yer aldığını görüyoruz. Telefonların bağlantı tarafına da kısaca değinmek gerekirse iPhone 7'nin Wi-Fi 5 ve Bluetooth 4.2 ile iPhone ikinci nesil iPhone SE'nin ise Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.0 desteğiyle geldiğini görüyoruz. Onun dışında bataryalarına değinmek gerekirse, şimdi bataryalar biliyorsunuz arkadaşlar, telefona istediğiniz teknolojiyi koyun, istediğiniz yeni özelliği ekleyin. Ama sizi sürekli yarı yolda bırakıyorsa, o özellikleri kullanamıyorsanız sizin için çok da anlamlı olmayabiliyor ne yazık ki. Ben en azından öyle düşünüyorum. iPhone'lar Plus ya da Max sürümleri hariç batarya performansı bakımından çok başarılı telefonlar değiller ne yazık ki. Burada da baktığımız zaman iPhone 7'de 1960 mAh bataryanın yer aldığını, ikinci nesil iPhone SE'de de 1821 mAh'lik bir bataryanın olduğunu görüyoruz. Bunlar ikisi birbirine yakın batarya performansları sunuyor. Birbirine yakın kullanıcı deneyimleri sunuyor.
Bir ayrıntı, bir parantez açmak gerekirse iPhone 7 2,5 yıllık bir cihaz olarak şu anda videoyu çekmeden önce kontrol ettiğimde %79'luk bir pil sağlığına sahip elimizdeki telefon. iPhone SE'ye baktığımda ise ikinci nesil iPhone SE'ye %96'lık bir pil performansına, pil sağlığına halen sahip. Burada tabi aradaki fark çok da azımsanacak bir fark değil. Elbette günlük kullanıma da etki ediyor ama öyle aman aman müthiş de bir fark yaratmıyor. Eğer bu telefonların sıfır olduğunu düşünürsek ikisinin de, işte o zaman alacağınız performans birbirine gerçekten çok çok yakın bir batarya performansı oluyor. O bakımdan birbirinden çok da ayırmak benim açımdan mümkün değil. Burada batarya konusunda, şarj konusunda telefon iki önemli unsurla ayrılıyor benim açımdan. Biliyorsunuz tasarım tarafında da bahsetmiştim. iPhone 7 arka yüzeyde alüminyum kasayla geliyor ve bize önemli bir mukavemet artısı sağlıyor cam yüzeye göre. Ama cam yüzeyle gelen iPhone SE'nin de, ikinci nesil iPhone SE'nin de önemli artıları var. Nedir o önemli artıları? Birincisi estetik olarak benim çok sevdiğim bir tasarım dilini yansıtmış oluyor. Ama onun dışında örneğin çalışma masamda kullandığım lamba kablosuz şarj özelliğine sahip ve gün içerisinde genelde onun üzerinde duruyor ve telefonun şarjı bir bakıma bitmemiş oluyor hiçbir zaman. Öyle önemli bir artısı var. Onun dışında hızlı şarj desteği var ikinci nesil iPhone SE'nin. Eğer 20 wattlık bir hızlı şarj adaptörünüz varsa %50'nin üzerine yarım saat içerisinde çıkarabiliyorsunuz bu telefonu. iPhone 7'de ne yazık ki öyle bir desteğimiz de söz konusu değil. Ama telefonun kutusundan hızlı şarj adaptörü ne yazık ki çıkmıyor. Hatta bildiğim kadarıyla şimdi yeni aldığınız iPhone, ikinci nesil iPhone S'lerde hiç hızlı şarj daha doğrusu hiç şarj adaptörü de çıkmıyor olabilir. İlk zamanlarda 5 wattlık bir şarj adaptörü çıkıyordu. Klasik iPhone şarjı. Ama sanırım şimdi kulaklığı ve o 5 wattlık şarj adaptörünü de kutudan çıkardılar diye biliyorum. Almadan önce sormanızı tavsiye ederim. Onun dışında batarya konusunda birbirlerinden çok da farklarının olduğunu söyleyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, iki telefonun da aralarındaki farkları görmeye, teknik detaylarına bakmaya çalıştık. Şimdi gelelim videonun başlığındaki soruya. 2016 yılında satışa çıkmış olan iPhone 7 mi yoksa 2020 yılında satışa sunulmuş olan ikinci nesil iPhone SE mi? Burada kararı elbette herkesten önce kendiniz vereceksiniz. Ben kendi düşüncelerimi sadece paylaşmış olacağım ama burada kendi önceliklerinize göre, kendi telefondan beklentilerinize ve ekonomik durumunuza göre elbette kendi kararınızı kendiniz şekillendireceksiniz. Benim kararım ne yönde olurdu? Şimdi burada elbette fiyat belirleyici bir unsur herkes için. Fiyata baktığımızda ise 32 GB'lık modeliyle iPhone 7 bugün ortalama 3500 lira gibi fiyatta başlıyor. iPhone SE'nin başlangıç modeli de 64 GB ve 64 GB'lık ikinci nesil iPhone SE'de ortalama 4500 lira, 4600 lira gibi fiyatla satılıyor. Ona karşılık olarak 128 GB'lık modellerine baktığımızda iki telefonunda iPhone 7'nin 4400 liradan 128 GB'lık modelinin satıldığını, ikinci nesil iPhone SE'nin 128 GB'lık modelinin de videoyu çekmeden hemen önce kontrol ettiğimde ortalama 5150 lira gibi bir fiyat etiketine sahip olduğunu gördüm. Ki bu da piyasaya çıkış fiyatının oldukça altında, yanlış hatırlamıyorsam 5749 gibi bir fiyata çıkmıştı. Bugün 5149, 5150 liraya satın alabiliyorsunuz 128 GB'lık modelini. Böyle baktığınızda ben kendim bu iki telefon arasında tercih yapıyor olsam ve maddi olarak sorunum yoksa iPhone SE'yi tercih ederim. Ama aradaki fark da azımsanacak bir fark değil. Onun yerine bir iPhone 7 alıp bir de kablosuz kulaklık alabilirim, mesela AirPods. iPhone 7'yi tercih ettiğimde bu beni üzer mi? Hayır, kesinlikle üzmez. Çünkü dediğim gibi videoda da pek çok yerde anlattık. Aralarında ciddi anlamda bir fark yok. Kamera tarafına baktığınızda, performansı gözden geçirdiğinizde, bataryasına baktığınızda birbirine çok yakın. Performans konusunda biraz belki birbirinden ayrılıyor özellikle. Ama onun dışında işte kablosuz şarj desteği, hızlı şarjı vesaire bu gibi artıları var iPhone SE'nin ama arada da önemli bir rakam farkı var, fiyat farkı var. Bu fiyat farkını da göz önünde bulundurmak tabii ki sizin kararınız. Ama hangisini alırsanız alın, kullanıcısını üzecek telefonlar kesinlikle değiller. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte iPhone 7 ve ikinci nesil iPhone SE'nin karşılaştırmasını yapıp hangisini almanın daha mantıklı olabileceği sorusuna yanıt aramaya çalıştık. Sizlerden de ricam lütfen yorumlar kısmında düşüncelerinizi benimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene dek şimdilik hoşçakalın.